Değerli izleyicilerim ve öğrencilerim, Mblock ile Yapay Zeka serisinin bir başka videosuna hoş geldiniz. Bugünkü projemizde yapacak olduğumuz işlem, makine öğrenmesini kullanarak kuklayı ekranda hareket ettirmeyi sağlayacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Makine öğrenmesinin tanımından bahsedecek olursak, makine öğrenmesi başlangıçta boş bir model olan yapay zekayı ya da boş bir levha olarak tanımladığımız yapay zekayı veri setlerini vererek hiç fikir sahibi olmadığı bir konu hakkında artık örüntüler kurarak fikir sahibi olmasını sağlamaktır diye tanımlayabiliriz. Peki bugünkü projemizde ne yapacağız? Yukarı, aşağı, sağ, sol yön kavramlarını öğreterek kuklayı ekranda hareket ettireceğiz. Bunun için kuklalar kısmına makine öğrenmesi eklentisini ekleyerek başlayabiliriz. Makine öğrenmesi eklentisini ekledikten sonra bir eğitim modeli bizi karşılayacaktır. Ve bu eğitim modelinde varsayılan olarak 3 adet kategori geliyor. Eğer biz bu kategoriyi artırmak istiyorsak ki bizim 3'ten fazla yukarı, aşağı, sağ, sol olduğu için 4, yeni bir model oluştur diyerek burada model sayısını artırmamız gerekiyor. Şimdi model sayısını artırdım. Modellerimin ismini yazarak başlıyorum sürece. Sağ, sol, yukarı, aşağı. Bunları yaptıktan sonra altlarında öğren diye kısımlar çıktı. Şimdi sağ için öğrenmeye başlıyorum. Sağ yön için. Evet, burada ne kadar çok veri seti verirsek öğrenmemiz o kadar sağlıklı olacaktır. O yüzden olabildiğince web kamerasıyla görüntü çekmeye gayret ediyorum. Şimdi sağ işlemini tamamladım. Bir de sola geçelim. Evet, eğitiyorum. Her birine 20-25 adet vermem yeterli olacaktır. Evet, yukarı modelini eğitelim şimdi. Şu şekilde de verebilirsiniz. Parmağınız terse bakmak suretiyle de verebilirsiniz. Bu noktada problem yok. Burada önemli olan öğrenmesini sağlamak. Şöyle de biraz verelim.
Evet, şimdi aşağı yönünü öğretiyoruz. Evet, yeterli olacaktır. Şimdi tüm bunları tamamladıktan sonra, veri setlerini verdikten sonra ve eğitimi yaptıktan sonra modeli kullan diyerek uygulamama geçebilirim. Şimdi başlangıçta benim kuklam olan panda kuklası her zaman sol üst köşeden başlasın istiyorum. Ve sol üst köşeden başlayan kuklamın büyüklüğünü 80'e ayarlıyorum. Ve bu kuklam burada bir nesneye ulaşsın istiyorum. Bu da şu artı nesnesi olabilir. Evet, bu butona ulaşsın. Butonu da ekranımın sağ alt köşesine çekiyorum ve büyüklüğünü 80 yapıyorum. Her yeşil bayrağa tıkladığımda pandam şu sol üst köşeden başlayacak. Bunu nasıl sağlıyorum? Olaylar yeşil bayrağa tıklandığında kod bloğuyla başlatıyorum. Bu benim tetiklemek için kullanacağım kod bloğum. Şöyle diyeceğim, X ve Y de şu konuma git koordinat düzleminde. Hatta koordinat düzlemi ile ilgili olan bir dekor da buraya ekleyebilirsiniz. Şöyle ki kostüm sayısını artırarak buradan grid denilen, evet, şu grid 2 işimi görecektir. Arka planı ekleyebilirsiniz. Tekrar kuklalara geldim ve kod yazmak için devam ediyorum. Şimdi eğer benim makine öğrenmesinde tanıma sonucum sağ ise koordinat düzlemi gereği sağa doğru gidebilmek için şu bölge için x'i artırmam gerekecek. Pozitif yönde artırmam gerekecek. Bunun için hareket kod bloklarından x'i 10 değiştir alıp çok hızlı gitmemesi adına x'i 6 değiştir diyorum. Ya peki tanıma sonucum sol ise ne yapacağım? X'i bu sefer şöyle koordinat düzleminde göstereyim. X yatayda, sol tarafı da eksiye tekabül ettiği için eksi olarak değiştireceğim x'i. Şimdi yukarı ve aşağı için yapıyoruz aynısını. Buradaki sağ ve solu çıkarabiliriz. Kodları biraz küçültelim.
Eğer tanıma sonucum yukarı ise bu sefer hangi koordinat düzlemi değişecek? Bakın yukarı için dikey eksen y ve y koordinatım değişecek. Bu yüzden hareketten şuradan y'yi 10 değiştir kod bloğunu alıyorum ve y'yi 6 değiştiriyorum. Aşağı içinde y'yi eksi 6 değiştiriyorum. Birazdan çalıştıracağız ve nasıl bir tepki verdiğini göreceğiz. Şöyle ki kodları kontrol ettiğimde herhangi bir sıkıntı olmadığını görüyorum. Ya peki bu artı butonuna değerse ne olacak? O yüzden diyeceğiz ki eğer ise, tekrar yeşil bayrağı tıklandığında da kullanabilirsiniz. Eğer ise değiyor mu? Peki kime değiyor mu burada? Buton kuklasına değiyorsa, şöyle yanlış aldık. Butona değiyorsa oyun tamamıyla dursun istiyorum. Dursun hepsi. Şimdi kodları şöyle biraz büyüteyim. Evet, şu an yeşil bayrağı tıkladığımda kameram açılacak ve oyun başlayacak. Ekranda görüneceğim ve ekranda parmaklarımla göstermiş olduğum yöne doğru kuklam hareket edecek. Evet, görüyorsunuz tanıma sonuçlarım sağlıklı. Aşağı diyor, sağ diyor. Ancak hareket etmedi. Muhtemelen sürekli tekrarla kod bloğunu kullanmadım diye tahmin ediyorum. Kodları durdurdum. Kodlara baktığım zaman sürekli tekrarla kod bloğunun olmadığını görüyorum. Şuradan sürekli tekrarla kod bloğunu da çalıştırdım. Şimdi tekrar oyunu tam ekran yapıp başlatıyorum. Evet, şimdi kuklayı gördüğünüz üzere sağa doğru hareket ettiriyorum. Tabi burada 6 adım değiştir dediğim için, 6 birim değiştirdiği için biraz yavaş hareket ettiriyor. Eğer sizler hızlı hareket ettirmek istiyorsanız orada x ve y koordinatına vermiş olduğumuz sayıyı daha da artırabilirsiniz. Aşağı doğru hareketini sağlayalım. Bu şekilde hareketleri yavaş olacağı için birimleri artırarak tekrar bu kısmı deneyelim ve test edelim. Burada 6 değiştir değil, 10 değiştir. Burada eksi 10 değiştir diyelim. Yukarıda 10 değiştir, aşağıda da gene eksi 10 değiştir diyerek çalıştırırsak problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi tam ekran yaptım. Şuradan görüntümü alıyorum. Yeşil bayrağı tıkladım. Evet, aşağı olarak tanıdı.
Şöyle hareketlensin. Tam ekrandan da çıkalım. Şurada kod bloğunu değiştirmediğim için problem yaşıyorum. Evet, kusura bakmayın. Şimdi tekrar başlattım. Sağa doğru hareketini sağladım. Görüyorsunuz ekranda. Şimdi sağa doğru gittikten sonra butonun hizasına gelince aşağı doğru hareket etmesini isteyeceğim. Evet. Burada butonuma değdi ve oyun bitti. Bu şekilde sizler de çalışmalar yapabilirsiniz. Peki bunu daha nasıl geliştirebiliriz? Şöyle geliştirebiliriz. Burada bir labirent çizip bu labirentin içerisinde hareket ettirebiliriz panda kuklasını. Ya da o labirentin içerisine koyacak olduğumuz nesneleri toplayıp burada puanlar elde edebiliriz. İlerleyen çalışmalarda, ilerleyen projelerde bununla ilgili videolarda çekeceğiz. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.